Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birinci klasmana çıkarken kullandığım dizilişi ve oyuncuları göstereceğim. İlk olarak bombacılardan korunmak için kaleye uzun boylu bir savunmacı kaleci alıyoruz. Sağ beke iyi orta açabilen, ayağı temiz sağ ayaklı bir oyuncu alıyoruz. Sol beke ise hızı yüksek, ciğersiz bir sol ayaklı oyuncu alıyoruz. Sağ stopere yok edici oyun tarzına sahip olan sağ ayaklı bir oyuncu alıyoruz. Sol stopere ise oyun kurucu sol ayaklı bir oyuncu alıyoruz. İlk defansif orta sahamız yok edici özellikli, top geçirmeyecek bir oyuncu olmalı. İkinci defansif orta sahamız ise orkestra şefi, özellikli pasör bir oyuncu olmalı. Ofansif orta sahamıza boşluk kollayan şutör bir oyuncu alıyoruz. Gizli forvete ise Messi'nin herhangi bir kartını koyuyoruz. Forvetlerden birine fırsatçı golcü özelliğine sahip bir Vini Junior alıyoruz. Eğer Vini yoksa fırsatçı golcü özellikli herhangi bir oyuncu alabilirsiniz. İkinci forvet olarak ise kafa vuruşu yeteneğine sahip bir oyuncu seçiyoruz. Eğer sizde Suarez'in bu kartı varsa mutlaka tavsiye ederim. Gelelim oyun tarzı ve menajer seçimine. Sizlere tavsiyem uzun topla kontra taktiğini kullanmanız. Eğer menajer olarak hesabınızda Southgate mevcutsa onu kullanın. Eğer yoksa marketten GP ile standart kartını alıp kullanabilirsiniz. Daha fazla bu tarz içerikler için takip etmeyi unutmayın. Ben Adiş Mobile, hoşça kalın.